Evet, neredeyiz? Şu anda e, Kurt Grup Center'dayız değil mi?
Kurt Grup Dış Ticaret, evet.
Evet.
Genel merkezindeyiz.
Şimdi e, Mesut çok sevdiğim, değer verdiğim e, yeğenim, iş adamlarımızdan, Sivas'ın yetiştirdiği değerlerden birisi. E, önceden S T M, şimdi Kurt Grup. E, bugün havalar ısındı. Biliyorsunuz doğa sporlarına meraklıyım. E, Mesutlar geçen yıldan e, itibaren e, elektrikli bisikletler imaline başladılar. Gerçekten gurur verici, e, çok e, önemli bir operasyon.
Ben göstereyim şöyle.
Şimdi bak, e, Strada marka, e, Strada marka Mobility. E, biraz sonra e, benim satın aldığım e, kendi bisikletimi e, teslim alacağım. E, onunla ilgili detaylı bilgiyi bisikletin üzerine vereceğim ama ondan önce Mesut'u bir tanıyalım. E, Mesut e, kim, ne iş yapar? Kendi ağzından bir dinleyelim bakalım. Evet Mesut.
Evet, e, Mesut Sait Kurt ismim. E, biz Sivas'ta uzun yıllardır işte aileden gelen e, esnaflık geçmişimiz var. E, S T M mağazaları e, ta çok geçmişinden beri. E, uzun yıllar işte e, Sivas olarak genelde insanlar nispeten tanır ama e, beyaz eşya, mobilya, bisiklet, işte aklınıza ne gelirse ev ihtiyacı olan her şeyin işte e, ticaretini yaptık. Küçükten başladık işte peyderpey peyderpey büyütmeye çalıştık. Ben de son e, tabii işte okul dönemlerimiz oldu, üniversite dönemleri, o akabinde e, bu ticarete katıldım. Yaklaşık olarak e, iki bin on gibi, evet on beş yıl önce falan. E, tabii biz biraz daha e, ticarete farklı bakmaya çalıştık. İşte işin dijital tarafları, daha e, biraz daha inovatif taraflarıyla ilgilenmeye çalıştık.
Ben şimdi sözünü kesmiş olayım. Ben sadece bugün bisikletle ilgili kısmı e, konuşacağım. E, çünkü videonun süresi çok uzun olmayacak. İnşallah daha detaylı, daha teferruatlı çekimde yaparız.
Evet.
E, Mesut'un ilgilendiği çok geniş sahada bir ticaret var.
Evet.
E, E-ticaret konusunda da bu kardeşlerimiz gerçekten becerikli. E, o e, başlı başına çok daha e, derin boyutları olan bir iş.
Hı hı.
Ama bisiklet yeni bir iş. Yani bisiklet e, hem de e, e-bike dedikleri elektrikli bisiklet yeni bir şey.
Evet. Evet.
Onunla ilgili istersen detaylı bilgi ver Mesut.
Aynen. Şimdi biz e, dijitalden konu açılınca şöyle oldu. Hani biz çok e, bir dönem uzun yıllar Türkiye'nin en büyük pe- bisiklet perakendecilerinden biri idik.
Evet.
E, tabii yine dijital kanalda. Daha sonra dedik ki hani bu ürünü e, yok, onu biraz daha format değiştirdik e, şu anda.
O özelliğiniz devam ediyor mu hala? E, tamam. Tamam. Tamam.
E, dijital devam ederken dedik ki yani biz bu konunun üzerine daha farklı nasıl yaklaşırız, daha böyle Kendimize üretebileceğimiz bir, bir takım yurt dışı işbirlikleriyle falan. Yaklaşık işte üç yıl önce de araştırmasına, geliştirmesine başladık. E, Strada bisikletlerinin. Hayat değişiyor, e, işte trendler değişiyor, teknoloji değişiyor. Şimdi eski tip bisikletler biraz daha sadece böyle spor amaçlı falan kalmaya başladı. İnsanlar çok zorlanmak istemiyor. Mobilite sorununu çözmek istiyor. Ee, işte daha ekonomik e, seyahat etmek istiyor falan gibi sebeplerden daha konforlu, daha ekonomik, daha işte ne bileyim, çev-, kimisi de çevreye duyarlı.
Daha konforlu bu arada. Tabii. Evet.
Artık ismini ne koyarsanız. Ee, dolayısıyla bu e-bike konusu e, gündem oldu. üç yıldır aşağı yukarı üzerinde çalışıyoruz. Ee, yani bunda işte hem yurt dışı e, işbirliği yaptığımız firmalarla beraber işte Çin olsun, İtalya olsun vesaire tasarımlarda şurada burada ee, uzun bir hazırlık döneminden sonra işte bu yıl böyle nasıl diyelim tam anlamıyla <clears throat> bütün çeşitimizi, konseptimizi ayarladık. Ee, bu yıl e, el içine çıkıyoruz bayağı bir çeşitimizle kısa.
Bu arada e, mütevazi davranıyor ama e, geçen ay e, Türkiye'nin en büyük e, fuarlarından birisine hem de zengin çeşidiyle e, katılan e, bir arkadaşımız, yani o fuarda da epey bir e, göz dolduran iş yaptınız ama değil mi?
Evet. Evet, şöyle e, yani bu e-bike konusu, yani motor bir motorlu araç, benzinli falan, bisikletler biraz eski teknoloji kaldı.
Yani ilgi çekti yani. Evet. Evet. Evet.
Ee, ve yurt dışı ile beraber çok popülerleşen bir konu ama bu konu özelinde çok yoğun çalışan çok fazla Türkiye'de firma yok açıkçası.
Evet.
Var ama hani e, pazar gerçekten şey büyük. E, geçen yıl e, e, İstanbul Motos-, Moto, Motorcycle İstanbul e, fuarındaydık. Geçen ay özür dilerim, fuarındaydık Mart ayında.
Evet. Evet.
Orada da çok güzel bir teveccüh gördük.
Evet.
E, Türkiye'nin dört bir yanından e, firmalarla işte görüştük. Şu anda ciddi anlamda işte bayi altyapısını kuruyoruz. E, ürün gamımız her geçen gün genişliyor. Bakalım inşallah e, beklentimiz yüksek.
İnşallah. Bu arada e, bu e, kardeşimizden benim bu e, dördüncü bisikletim olacak. E, üç tane daha önce aldım.
Evet.
İkisi e, duruyor şu anda. E, şimdi abi sana iyisini vereceğim. Bekle, bütün aksesuarın da en kalitesini dizeceğim deyip daha önceden verdiği bisikletleri ben uzun yıllar kullandım.
Evet.
Hala da kullanıyorum. O en son verdiğim bisiklet e, şu an e, e, taş gibi, yani sağlam.
Asos.
E, onu da kullanacağım. Şimdi Strada marka kendilerinin ürettiği, e, isim de kendilerine ait. E, üretim tesisi de kendilerine ait.
E, o bisikleti alacağım. Biraz sonra Mesut'la beraber bisikletimi teslim aldıktan sonra hemen bisikletin başında da bisikleti tanıtacağım inşallah.
Hı hı. Evet, bir yeni, yeni nesil bisikletler.
O bisikletle, o bisikletle kısmet olursa e, Sivas'ın sokaklarında, işte doğasında kısa çekimleri de yapmaya çalışacağım. Artık zamanımız olursa başarabilirsek yani.
Görüşürüz.
Ben sana çıktığım bu yolda başarılar diliyorum. Hadi bakayım.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Mesut Bey'le yapmış olduğumuz e, muhabbetten sonra şimdi Mustafa bize bisikletimizi teslim edecek.
Merhabalar.
Mustafa'cığım merhaba. Şimdi e, Strada yeni bir marka.
Merhabalar. Evet.
Şehrimizin e, kazandığı markalardan birisi. Başında da sen varsın.
Evet.
Şimdi ben bir bisiklet hastasıyım ama ilk defa elektrikli kullanacağım. Ee, hem Strada'yı bir anlat hem de elektrikli bisikletlerle ilgili kısa bir bilgi ver istersen, yani bisikleti tanıtırken.
Tamam. Tabii ki. Zaten e, Strada bir markası olarak e, bu sene ikinci yılımız.
Evet.
E, geçen sene hızlı bir giriş yapıldı e, firmaya.
Hı. Hı.
E, bu sene daha iyi, yani daha hayatlerle yola çıktık. E, birçok farklı modelimiz var. Şu an beş tane modele sahibiz.
Şimdi premium diyeceğimiz bu mu?
E, sizin premium modelimiz e, şu an Next ve Light modelimiz. Yani şehir tipi.
Evet, bu.
Yani daha çok e, şehirde kullanacağı bir ürün kullanıcının.
Tamam. Evet.
Hani taşımak için ise hani e, Next modelimiz falan var, katlanan modeller. Onunla muadil bir ürün bu.
Yok, ben doğada gezeceğim, şehir içinde gezeceğim.
Ama çok tercih edilen bir model tabii Light modeli.
Tamam, tamam.
Yani gerçek bisikletçi kullanıcıları bunu tercih ediyor şehir içinde. Yani daha konforlu bir ürün çünkü.
Şimdi bisikletle ilgili detaylı çekime e, gireceğim, göstereceğim. Biraz merak etsin e, izleyicilerimiz. Sen e, sektörle ilgili bu yeni elektrikli bisikletlerle ilgili e, gelişmeleri bir anlat istersen. Çünkü e, ilimizin en e, donanımlı teknik elemanlardan birisi de sensin.
Tabii ki. Evet, teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler. Ee, zaten hani geleceği var e, bu olayın. Hani elektrikli bisikletin. Yani ileriye doğru da daha çok gidiyor ürünümüz. Ee, her markada var ancak bizim markamızın farkı işte yani e, fren sistemleri olsun, e, kullandığımız komponentler, e, motor gücümüz, e, motor markamız alanda kullanıldı, e, anakartımız alanda kullanıldı. E, yani açık ara diğer e, rakiplerden öndeyiz şu anda bu üründe.
Şimdi bisiklet üreticilerinin birçoğu e, elektrikli bisiklete e, geçmek zorunda değil mi? Yani bunu e, evet.
Tabii zorunlu şu an hani olay oraya doğru gidiyor. Çünkü artık insanların hani e, vakti kısaldı.
Evet.
Hani e, yoğun tempoda çalışıyor insanlar.
Evet.
Hani pedallayayım olayı artık tabii yorulmadan hani tabii direkt gitmek istiyor.
Yorulmadan e, gideceği yere ulaşmak istiyor değil mi? Tamam. Evet.
Yani ayrıca ürünlerde hani el gazı desteği mevcut. El gazı takılabiliyor ürünlere.
Evet.
Hani pedal çevirmeyi çok sevmeyen <clears throat> kullanıcı için tabii ki bunu biz hani e, tercih etmiyoruz.
Evet.
Hani spor içinde biraz pedal çevirelim ki zaten ürün yormuyor bizi.
Evet.
Hani pedal desteğine biraz daha ağırlık vermelerini tavsiye ediyorum yani.
Tamam. Şimdi ürüne geçeceğiz.
Tabii ki.
Mustafa'cığım şimdi e, Ürüne geliyoruz.
Evet. Ürünümüz e, Strada Elite.
Evet. Ya rengi de çok güzelmiş ya.
Antrasit gri rengimiz var.
Evet, evet.
Yani şu an kapalı ortamdayız. Işıkta, gün ışığında çok daha tatlı bir e, rengi var ürünümüzün.
Çok güzel ya.
yirmi sekiz inç e, lastiklere sahip şehir tipi bir bisiklet.
Tekerleri, evet. Evet.
Yani Hollanda tipi diyor bazı kullanıcılar.
Evet.
Hani orta kısım e, inip binmesi daha kolay olsun diye.
Evet.
Kadro dik değildir çok fazla. Hani hem bayan hem erkek çok rahat kullanabiliyor bu ürünü. E, ürünümüzün kadrosundan başlayalım öncelikle.
Evet.
E, kadroya entegre bir bagajımız mevcut. Yani sonradan vidalama gibi bir olayımız yok. Direkt hani kadroyla birleşik, tümleşik bir e, arka bagajımız var. Yani yirmi beş kilogram taşıma kapasitesi mevcut şu an arka bagajımızda. Ki hani daha fazlasını taşıyor ama yasal sınırı yirmi beş kilodur. Hani normalde e, yani yetişkin bir kişiyi bile yani çok rahatlıkla taşıyacak bir bagaja sahip.
Çok sağlam. Evet. Çok sağlam, evet. Evet.
Onun dışında e, kadroyla entegre aynı şekilde e, bataryamız, yani yerinden çıkıp bize evde şarj imkanı sağlayabilen bir bataryamız mevcut. Kullanımı gayet kolaydır. Plastik çamurluk kullandık üründe.
Hmm.
Yani hem ön hem arkada. E bu da e, avantajımız nedir? Paslanmanın önüne geçiyor biraz daha. Ve hafiflik katıyor ekstra ürüne. E, ürünümüzün arka kısmında arkadan yetiş bir motorumuz mevcut. E, Ananda marka bir motor kullandık. Yaklaşık Ananda marka yirmi iki yıllık bir firmadır. Yani internetten araştırabilirler kullanıcılar.
Bilinen bir marka değil mi?
Bilinen bir marka tabii ki. Yani kendini kanıtlamış bir marka motorumuz. Onun dışında anakartımız. Anakartımızı şu an tabii gösteremiyoruz. İç kısımda gizli kalıyor. O da aynı şekilde Ananda marka kullanıldı anakartımızda.
Bataryası yine onunla alakalı bir şey mi?
E, bataryamız tabii zaten bataryamıza geleceğim, hani e, lityum iyon pillerle donatılmış bir bataryadır.
Bataryası. Hmm. Güzel.
E, bunun da uzun ömürlü olması için e, lityum iyon pil kullandık üründe.
Ben bunu fazla e, yüklenmeden e, kaç kilometre bataryayla kullanabilirim yani? Ne kadar gidebilirim?
Yani şöyle söyleyeyim, e, bizim şu an menzilimiz altmış ile seksen kilometre arası menzilimiz var.
Menzili ne kadar? Tamam, zorlamadan değil mi? Çok rampaya çıkmadan.
Zorlamadan, tabii tabii evet, yani zorla, zorlamadan derken e, orta sert seviyede bu menzili söylüyorum ben.
Tamam.
Yani mesela ben kullanıcı olarak hani düz yolda e, seksen kilo bir ağırlıkla aşağı yukarı e, yüz on kilometre yol yaptım.
Bununla. Çok güzel.
Evet, pedal desteğiyle. Dediğim gibi hani pedal desteğiyle.
Hmm, yüz kilometre. Ha, bilinçli kullanırsak biz yüz kilometre bununla.
Tabii tabii kesinlikle. Ama hani ben buna el gazını takarsam e, bunun göreceği maksimum menzil otuz kırk kilometre.
El gazı takma yeri var değil mi?
El gazı takılabiliyor.
Evet.
Switch'imiz boştu şu an zaten.
Tamam, tamam.
Direkt tak taktığımız zaman direkt çalışacaktır ürünümüz.
Tamam, tamam. Şimdi e, kontrol e, kısmını bir istersen şey yap, anlat.
Tamam. Hemen sol kısımda bir kontrol panelimiz var. Aynı zamanda telefonumuzun şu kısımdan e, U S B şarj yeri mevcuttur. Telefonun şarj imkanı sağlayabilir.
Hmm, tamam, o da güzel.
Yani ufak bir telefon tutucu bağlanabilir.
Tamam, tamam.
Power tuşuna üç saniye basılı tuttuğumda ürünüm açılıyor. Renkli dijital bir ekranım mevcut üründe.
Hmm, ekran renkliymiş. Çok güzel.
E, tek tuşla e, ön ve arka ledimi yakabiliyorum.
Tamam.
Bir dakika, ışıklarımıza bir daha bakayım.
Tabii. Hem kısmından arka stopumuz mevcut zaten üründe.
Çok güzel. Evet. Güzel.
Ki aydınlatması gayet yeterli, tatmin edici bir aydınlatması vardır ürünümüzün.
Çok güzel. Evet.
Ee, ürünümüz toplamda beş destek seviyesi var.
Tamam.
Yani şu şekilde artırarak beş destek seviyesi sahibiz.
Sen o yüz kilometreyi hangi seviyelerde kullandın?
Yani şu toplamda bir, iki, maksimum üçüncü kademede.
üç. Ha, bir. Ha, tamam, daha üste çıkarmadın değil mi?
Daha önce çıkmayacağız.
Tamam.
Yani beşinci kademe kullanacak olursak da menzilimiz yine, yani en kötü söylüyorum, kırk elli kilometre menzilimiz olacak üründe.
Tamam. Anladım. Tamam.
Hani düz yoldan bahsediyorum.
Eğer uzun menzil gitmek istiyorsan bunu e, üçün üstüne çıkarmamak lazım.
Tabii ki yani yani bir, iki, üçte kullanacağız.
Tamam.
Hani pedal çevirerek kullanacağız.
Tamam. Tamam.
Hani o bize yardım edecek, biz ona yardım edeceğiz.
Tamam. Tamam. Tamam.
Tek tuş dediğim gibi tekrar farımı kapatabiliyorum. Zaten ekranım daha canlı hale geliyor.
Yani bir de e, bunu da çok fazla kullanmamak lazım değil mi? Bu da bataryadan.
Ya tabii o da bataryanın ömrünü istismar tüketiyor.
Tabii tabii. Tamam. Tamam. Tamam.
Yani belki hani e, çok tüketmeyecek ama şarjlı bir lamba falan da belki kullanılabilir.
Tamam. Tamam. Anladım.
Ee, yine buna devam edeceğim tekrar. Üründe yine yürüyüş modu mevcut. Yani e, yürüyüş modu nedir? Hani bisikletin e, şarjı azaldı.
He, o da var değil mi? Tamam.
E, beni taşımıyor ürün.
Tamam.
Ama ben de bisikleti bitmek istemiyorum.
Tamam.
Hani kendi kendine götürsün istiyorum. Ayak işaretine şu kısma basılı tutacağım.
Tamam.
Şu an basılı tutuyorum.
Tamam.
Şu anda ürün yürüyüş modunda.
Ee,
dört beş kilometre hızla ürün yanımıza yürüyecektir.
ama basmam lazım değil mi sürekli?
Basmamız gerekiyor. Sürekli basmamız gerekiyor ürüne.
Anladım. Tamam.
Yoksa devreye girmeyecektir ürünümüz.
Tamam. Tamam. O da güzel.
Zaten e, olayımız dediğim gibi şu şekilde hani beşli kademeyi aldım mesela. Tekrar ürünü askıya aldığımda yani bir buçuk pedal sonra motor devreye girecektir.
Tamam.
Şu şekilde ürünüm devreye girecektir.
Hmm. Tamam. Tamam.
Arka kısmı hazır gelmişken e, aktarıcı sistemini de gösterelim.
Ha, bir de o da var. Evet.
Dokuzlu bir vites sistemimiz mevcut ürünümüzde.
Çok güzel.
E, aktarıcı olarak da Shimano'nun Q S serisini kullandık.
Hmm.
E, yani e, sert bir aktarıcıdır. Yani kolay kolay tabii birinci sınıf bir aktarıcı bu üründe.
O da birinci sınıf. Evet.
Yani kolay kolay esneme, çarpma, sallanma yapmayacaktır bu aktarıcı.
Evet. Evet. Tamam.
Yani mesela M T B'lerde, dağ bisikletlerinde kullanılan bir ürün. Yani bu sene bu da kendini kanıtlamış oldu. iki yıldır piyasada var bu üründe.
Çok güzel.
Zaten e, ön ve arkalarımız e, yüz altmış milimetre disk fren sistemine sahip. Hidrolik disk fren. Yani mekanik değil.
Evet.
Yani bazen karıştırıyor kullanıcılar. Hani e, benimki disk fren diyor ama bizimki hidrolik disk frendir.
Tamam.
Yani telle değil, yağ ile baskı yaparak bisikletin durmasını sağlıyor.
Tamam. Şu tuş neydi?
O kısımda da ürünün ayar menüsüne e, girdiğimiz zaman bazı ayarları değiştirmek için e, ürüne şifre koyabiliriz.
Tamam. Anladım.
E, ürünün hızını belki artırabiliriz. Voltajını artırabiliriz.
Tamam.
O tuş o kısım için, onaylamak için kullanılıyor.
Anladım. Çok da ihtiyacımız olan bir şey değil.
E, yani çok kullanıcının ihtiyacı olan e, bir olay değil, evet.
Tamam. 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 Tamam.
Şu an e, e, bu dijital e, panelin e, e, hangi fonksiyonlara sahip olduğunu e, bir herhalde hız ölçümü, ölçümü var.
Tabii ki. Yani burada e, hızımızı ölçüyor toplamda.
Tamam.
E, anlık kilometremizi gösterecek.
Tamam.
Toplam kilometremizi gösterecek.
Tamam.
E, ve e, maksimum gördüğümüz hızı göreceğiz bu üründe de.
Tamam. Çok güzel. Güneş ışığında şeyi nasıl?
Hatta şunda da hani e, görünürlüğü çok iyi.
Görünürlüğü nasıl? Tamam.
Zaten şu an hani e, mesela akşam olduğu zaman e, farı yakınca daha sönük yanacaktır.
He. Tamam. Tamam. Anladım. Şimdi oldu.
Güneş ışığında daha parlak yanacaktır.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sağ kısma baktığımızda zaten ufak bir zilimiz mevcut.
Güzel.
Ee, yine Quest dokuzlu vites kolu mevcut. Shimano Quest vites kolumuz.
Evet. Tamam.
Ee, güzel bir özelliğimiz. Yani e, gidondan kilitli bir maşamız mevcut.
O da var.
Yani bunun artısı nedir?
Hmm.
Hani e, çoğu maşalarda e, buradan kilitleyebiliriz.
Tamam. Anladım.
Ama bunun rahatlığı çok daha farklıdır.
Tamam.
Yani şu anda mesela maşam kilitli. Tek tuşla açtım. Şu an çalışıyor.
Çok güzel. Tamam.
Yani bunu kilitlememizdeki amaç düz yolda hani esnemesin bisiklet, hızımızı kesmesin. Olayımız bu.
Valla şimdi e, söyleyecek varsa söyleyeceğim, devam edecek.
Ee, son olarak şuraya bak dokunacağım.
Tamam.
Ee, ayarlı gidon boğazımız var. Alüminyum gidon ve alüminyum gidon boğazımız.
He, o da çok önemli ya. Tamam.
Yani kişiye göre, e, istediğimiz açıya göre ayarlayabiliriz.
Çok güzel. Tamam. Tamam. Çok güzel.
Yani bunların tamamı artı. Hani bisiklet tamam yapılıyor ama bir şekilde yani ufak detaylar bisikleti bisiklet yapıyor.
Çok güzel. Yani ben ben daha önceki e, bisikletimde e, bu gidon yükseltme aparatı bağlattım. Çünkü ben çok öne doğru eğiliyordum. Onu istemiyordum tabii.
Çok eğilmek istemiyoruz.
Mesela böyle bir gidonum olmuş olsaydı, şöyle bir gidonum.
Tabii şu an hani biraz daha kırk beşlik bir açıyla kaldıracağım.
E, tabii yukarı çekerdim. Öne ile, yani aslında güzel bir e, gidon.
Çok daha rahat edeceğiz yani ürünle.
E, onu da düşünmüşsünüz yani. Çok güzel. Şimdi
Zaten dediğim gibi hani kadroyu son kez söyleyeyim. Hani onu atladık sanırım. Ee, ürünümüzün gidon, gidon boğazı ve kadromuz. Komple alüminyum zaten. Hani alüminyum demek ne demek?
şimdi
Hani paslanmayacak ve ekstra çok daha hafif olacak ürünümüz.
şasede alüminyum değil mi? Tamam.
Komple evet. Komple alüminyum.
Toplam ağırlığı ne kadar?
Toplam ağırlık şu an üründe yirmi dört kilogram üründe.
He, tamam. Benim şimdiki kullandığım e, on dört on üç civarında ama bunda da ekstra bir sürü komponent var yani.
Tabii zaten yaklaşık hani şöyle söyleyeyim, üç buçuk dört kilogram bataryamız mevcut üründe.
Batarya var, ondan sonra tabii tabii arka motor var ondan sonra tabii.
E, motor var. Hani o, e, belki çok ağırlık yapmayacak ama çamurluğumuz mevcut üründe.
Tamam tamam. Aynen öyle tabii. Şimdi e, finale geldik şimdi.
Evet.
Nerede sürelim deneme sürüsü? Dışarıda yapalım mı?
E, şöyle yapalım. Ben dışarıda alacağım ben sizi. Orada çok daha rahat kullanacağız.
Tamam. Tamam. Önce sen bir önce bir sen bin, ondan sonra da ben bineyim, oldu mu?
Biraz devam edeceğiz. Tamam.
Hadi bakayım dışarı çık.
Tamam, öyle yapalım.
Evet Mustafa, e, çıkardım bisikleti şu anda.
Evet, birazdan testimizi yapacağız ürünümüzü.
Yeşillerin ortasındasın şu anda.
Evet. Şu an rengi çok daha
Hadi bin bakayım, e, bir ben e, seni çekeyim, ondan sonra da sen beni çek bakayım. Hadi bakayım.
yani şu an rengimiz çok daha e, güzel duruyor.
E, çıktı ortaya, aynen öyle. Yok, e, e, bu en herhalde en güzel, en beğenilen rengi zannedersem.
Yani en çok sattığım evet. Yani tercihe bağlı ama e, erkekler genelde griyi.
Ama e, hangi renkler var başka?
E, yeşilim var, askeri yeşil ve krem. Bej rengim mevcut. Ürün.
Tamam ama bunu beğendim ben, bu rengi.
Toplamda üç rengim var.
Hadi bakayım.
Yani biniş olarak da hani kullanım rahat ayarını atamayanlar için ben şu kısımdan çok rahat bir şekilde binebilirim.
Evet. Tamam. Çok güzel.
Şu an ürünüm beşinci seviyede. Yani en güçlü seviyede kullanacağım.
Çok güzel.
Yani gayet keyifli, tatmin ediyor.
Söğütçük, Söğütçük, Söğütçük. Ne? Anlamadım.
Gayet güzel. Şimdi uzun süreden beri, yani bir kış geçti üstünden, almayı düşündüğüm bisikletimi bugün teslim aldım. Doğada spor yapmak sade yürüyüş olacak bir şey değil. Sezonu geldiğinde bisiklette bu işi devam ettirmemiz lazım. İnşallah yeni sezonda bisikletimle beraber Sivas'ın çok farklı yerlerinde, yörelerinde çekimler yapacağım, yayınlayacağım. Burada Yüksel Bey'i de yanımda göreceğim inşallah. Gel bakayım Yüksel Bey. Tabii bu arada Yüksel Bey'in heh, gidelim, Söğütçü'ye de gidelim, Hafiye'de, Yıldızeli'ye de gidelim.
Bu arada Söğütçü'ye de gidelim Ahmet Bey. Ha, ha, Adı'ya da gidelim olmazsa bir.
Fark etmez yani.
<laughs> Ulaş'a da gidelim.
Yollar bizi bekliyor. Hani yolda ne diyoruz? Gaza basma, pedale bas. Doğru mu?
Evet, slogan bu.
Evet.
Hadi bakayım, sloganımız bu. Hayırlı olsun.
Gaza basma, pedala bas.
Peki, başarılar diliyorum Mustafa sana.
Tek hayırlı olsun. Teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı olsun. Hadi bakayım.